Kanlıdivane, Mersin'de tarihi milattan önce dördüncü yüzyıla, Olba Krallığı'na kadar uzanan ve kutsal kabul edilen bir obruğun etrafındaki tarihi yapılardan oluşan bir ören yeridir. Burada Helenistik, Roma, Bizans ve Osmanlı dönemi izlerini görmek mümkündür. Akustik açıdan çok iyi olması nedeniyle ulusal ve uluslararası müzik etkinlikleri ve konserlere de ev sahipliği yapmaktadır. Orta Toroslar'da kireçli tabakayı yeraltı sularının aşındırmasıyla yerin altında oluşan boşlukların zamanla çökmesiyle obruk adını verdiğimiz ve birçok dile Türkçeden geçen bu çukurlar oluşturmaktadır. Aynı bölgede yer alan Cennet ve Cehennem obrukları ve turizme yeni açılan Aşağı Dünya Obruğu bu oluşumların en güzel örneklerindendir. Kanlıdivane harabeleri Mersin ve Silifke çevresinde çokça görülen ve kutsal olduğuna inanılan bir obruk ve etrafında yer alan dini mekanlar, evler, yollar, zeytinyağı üretim atölyeleri, sarnıçlar, kule ve nekropolden oluşmaktadır.
Kanlıdivane harabeleri bu çukurun kutsal sayılması nedeniyle etrafına inşa edilen kule ve dini yapılarının yanı sıra zamanla zeytinyağı üretimiyle öne çıkmıştır. Çukurun aniden ortaya çıkması nedeniyle kutsal olduğu düşünülmekte ve pagan inancına göre burası dünyanın merkezi sayılmaktadır. Çukura eskiden kayalara oyulan merdivenle inilmekteyken günümüze inişi açık değildir. yüz metre genişliğinde ve altmış metre derinliğindeki obruğun duvarlarında kralların anısı oyulmuş kabartmalar bulunmaktadır. Rahiplerin buradan ana tanrıçaya ulaşarak gelecek hakkında bilgi sahibi olacaklarına inanmışlardır. Kent, doğal bir çökük olan otuz metre derinliğindeki geniş bir obruk etrafında kurulmuştur. on dokuzuncu yüzyıl ortalarında Fransız gezgin tarafından keşfedilen kent, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yapılan kazılarla ortaya çıkarılmıştır. Kanlıdivane isminin nereden gelmekte olduğu sorusu bu adı ilk defa duyan herkesin aklına gelmektedir. Kanlıdivane isminin kaynağına bakıldığında birkaç hikaye ve rivayet öne çıkıyor. İlk efsaneye göre Kanlı Divane'nin yanında bulunan obruğa suçluların atılması ve burada bulunan aslanlara yem edilmesinden kaynaklı olarak buraya Kanlıdivane denilmiştir. İkinci bir anlatıma göre kentin antik dönemdeki ismi olan Kentilis'ten türeyerek buraya Kanlıdivane denildiği belirtilmektedir. Yine başka bir anlatıma göre Toroslar'da yaşayan dağınık Türkmen obalarının toplantılarının burada yapılmalarından ve yanındaki obruğun yağmur sularıyla kırmızıya boyanması üzerine buraya Kanlıdivane denilmiştir. Kentte gerçekleştirilen yüzey araştırmalarında tespit edilen on beş atölye ile presler, pres yatakları, vida ağırlıkları, pres ağırlık taşları, kırma tekneleri ve kırma taşları gibi üretim araçları kentin özellikle geç antik dönemde önemli bir zeytinyağı üretim merkezi olduğunu ortaya çıkarmıştır.